Siz zombiler.
O kadar çok gelmişiz ki.
Siz köylülere niye saldırıyorsunuz?
Köylü köylüsü
Zombiler, siz köylülere niye saldırıyorsunuz?
kitaplıklara çök.
Oha lan, burada lav var.
Oğlum amma zombi var lan bu köyde.
Kitaplıklara çök, kitaplıklara, kitaplık.
Aa, tavuk eti bedava.
<laughs>
Aa, bir tane daha lan. Oğlum inek.
Ben kitaplıklara çökmüştüm.
Şu şeyi kapasanıza yağmuru.
Ha, yapıyorum abi.
Gürkan yazsana toggle down fall.
Aa, şey çıktı lan.
Toggle fall.
Havuç çıktı. Burada bir tane köylü var. Ne veriyorsun hocam?
Ya bu ev ne hale geldi?
Emerald'da 11 tane o. Bok ye. Bu ne veriyor?
Ben çarpıyorum.
Ay. Başka şey var mı?
Patates matates ne varsa hepsini çarpıyorum.
Ben zombileri öldürüyorum.
Zaten sabah oldu ya. Onlar yanacaklar.
Yanmıyorlar. Ha, şimdi bir tanesini.
Bayağı bir et pişirdim ben.
Ben bayağı yalnız şu an bayağı şey topladım. Adamların şeylerini çaldık.
Aa, burada doktor var. Doktor sen ne veriyorsun? 31K'da Emerald. Zümrüt veriyor.
Kaç kat?
10, 31.
Abi hep de sana çıkıyor öyle şeyler.
Evet.
Neden acaba?
Niye acaba?
<laughs> Creeper geliyor. Creeper. Baba.
Trapa.
Luket. Oğlum köylüler ekiyor değil mi genelde?
O
<laughs> Ekmiyor.
bir kere ekmez. O bir kere çarpıp sağlam çarpalım.
Şuradan yün de alan bari.
Hep kendisinde yaparız ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Güneşe bir şey olmuş.
<laughs> Güneşe bir şey yok.
Değişik değil mi abi? Mor gibi bir şey.
Ha.
Öyle.
Çok güzel.
Bir tane dur, bu wool gelmedi lan.
Benimki normal, benimki daha güzel. Güneş çarpılmış.
Oğlum
Bunları al abi.
Abi o şeyleri mi alıyoruz?
Bunları alın.
Meşale olan. Onları mı?
Evet onları alın, onlarla yatak yaparız.
gelmedi.
Yetmez ki o ya.
Ha, buradaymış.
Git. Benim bir tane var.
Gelmedi diyorum ben.
Bende şu an 2 tane var ama.
Bende bir tane var. Kaç tane lazım bize? 6 tane mi?
9 tane.
9.
9 tane.
Abi matematikte çok iyi.
Evet. Matematik mi değil?
Kaç abi?
1.
Yine
Belli.
0 kalktı ya.
benim 2.
Ya normalde iyiydi de.
Benim 4.
Ama bu sene 3 geldi.
Benim 4.
Ya bak yaptım mı yapayım da. Yapmak istemediğimde hiç yapmam. Öyle bir saçmalık.
Aa, elimde lider.
Buranın Tarzanı benim ulan.
Havuç
Adam olacaksınız.
burada.
Donumla sıçarım buraya.
Köylüler ağlarken.
Aa, bedava odun da var. Bedava, bedava, bedava en sevdiğim. Şurada bir tane yumurta kırayım böyle. Acaba kimin kafasına atsın?
Şey yok ya.
Redstone alıyorum.
Demirci adam.
Aha kömür buldum.
Orada
Ege neredesin Ege?
Ege yine çarpılıyor ya.
Ege neredesin? Sana tedavi edeceğim.
ben Assassin's Creed.
Ege.
Yukarıda.
Ege düz dur.
Efendim.
Düz dur. Düz dur.
Durdum.
Tepene bak.
Oha.
Ne oluyor? <laughs>
<laughs>
Evet.
Yumurta.
Bir tane havuç yiyeyim ya. Sonra
Ben Assassin's Creed'im. <laughs> It is Assassin.
neyse yiyeyim şunu.
Allah, düşerek 3 canım varmış. Düşerek öldüm.
Evet, Assassin's Creed ölümsüz.
TP Boss 00. Ama ben Gürkan.
İyi, evi düzeltiyorum.
Niye TP'lenmedim? Ha, şimdi TP'lendim. Adam çiçek koymuş buraya ya.
Şekil oldu ama değil mi?
Evet, benim birazdan çıkmam lazım.
Ege biz de çıkarız.
Tamam.
Yani sonra işte bir yarım saat bir saat sonra gidelim.
Ha iyi o zaman.
Neler koydum bak.
O zaman da parkur falan çekersek olur.
Patatesleri pişireyim lan bari.
Bu bukları. Gürkan. Bukları geliyor mu?
Bunlar hep bedava, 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 bedava. Bedava ne buldunuz?
Ege buralardan oda açarız. La bir dahaki bölümde.
O da
Oğlum madende ev mi yapılır ya?
Artık bir dahakine.
Kafanız mı güzel?
Abi madem bu.
maden değil ki bu.
Ha.
<laughs> Yer altında yaşıyoruz abi.
Yeraltı yaşamı.
Ha maden ama.
Ama ileride gideceğiz.
Evet.
Belki.
İleride değil. Öteki bölüm hemen.
Hemen <laughs> da.
Abi bu 4-5 bölüm oldu galiba. 3 bölüm garanti.
Benim başı gitti. Olmadı ben oraya bir Camtasia'dan hazır giriş atarım.
<laughs>
Al işte.
Al işte, al işte, ne oldu?
Oğlum bu ne biçim oda lan? Dümdüz kopturmuşsun.
Ya da ben seslendirmeyi
Ben yapmadım onu lan. Dingil.
Kim yaptı bunu?
Ne bileyim lan, siz yapmışsınız. Eve geldiğimde vardı. Evi lav basıyor.
tepe oluyorum.
He.
Evet.
Ben Gürkan nerede?
Evimiz bura mı?
Gir abi.
Gürkan yok şu an.
Ben dışarıdayım.
Gürkan neredesin? Ha.
Ha.
Bir chest daha yapın ya. Chest doldu.
Chest vardı chest'te. Abi şuraya koy.
Chest'te chest var.
Ha, tamam.
Bedava kapı buldum o getiren.
Vay.
Oo, adam kapı yapmış. Yakıyorsun.
Yok lan bedava.
<laughs> Bedava.
Yakıyorsun. Yakıyorsun. Yakıyorsun Gürkan.
Ben bulmadım.
Kim buldu?
Kafan bak bana vurma lan bir kalbim.
Bana da vurma lan.
Şeyden ya buldunuz değil mi lan? Köylülerden çaldınız değil mi?
Ulan İrfan abi çarpmış.
Aa yukarıdan yumurta düşüyor lan. Bak gene düştü. Tavuklar yukarı sıçıyor galiba.
Abi bende 5 tane yumurta var. Ne yapayım? İçeri mi attırayım bunları?
İç.
İçeri attırayım, bizimle yaşasınlar.
Oğlum bu ne işte, bildiğin maden oldu bura.
Abi lütfen evimize maden deyip durma.
O
Bak güzelleştireyim. Bedavadan bir çitte topla dedim ben. <laughs>
<laughs>
ben şeyleri ne diyorlar ona?
Abi bildiğin köyü sömürmüşsün.
Köy bitti.
<laughs> Köy.
<laughs> Köylüler ağlamakta. Ben şimdi evi düz güzelleştireceğim. Ya da Gürkan senle ara verdiğimiz zaman yaparız onu.
Yok abi, İrfan abi yokken yaparız. Çünkü o da başladı artık bir seriye.
Evet. Yalnız bırakmayın beni.
Aynen.
Sahip çıkalım İrfan. Kardeş sen ne ayaksın?
Vay vay. Abi suratıma kapadım bak, ayıp ettin. Vay şekil olmuş ha.
Survivor burası. Survivor adası. Oğlum vurup durmayın lan, can dolduracağım diye can çekiyorum burada ben.
Abi ne yap biliyor musun?
Söyle.
Buraları kas. Tek çit yap abi.
Tek çit.
Ha. Hexit gibi oldu. Tek tek çit. Hadi abi.
Bu modun adı tek.
Göster kendini.
Ne yapacağım?
Şunları kıracaksın abi, şuraya döşeyeceksin.
Allah her işi bana <laughs> yaptırıyor.
Bu.
Ama üstten zıplarlar.
Kim zıplayacak abi?
Yaratık.
Bunlar da o. Abi ne yapmışsın sen?
Ne oldu? Çalma lan çitleri. Kürek yok mu ya? Allah'ım bir şu kocaman maden evinde kürek yok ya.
Abi <laughs> bak maden deme.
Ben
<laughs> Şu eve maden demeyin.
Bak çok güzel tasarım yapacağım buraya.
Sıcak yuvamız o abi.
ben
3 kişi yaşıyoruz işte. Abi crafting mi yapıyorsun şu an?
Evet.
İşsiz işsiz şeyler yapıyor.
Bak bak aman ne güzel oldu. Maden evimiz daha şekil oldu. İstemediğim kadar crafting var. Kaç tane orada?
Canım.
Sonra crafting yok değil mi? İrfan ile yere döşeme.
Ege sen ne yapıyorsun? Of senin çok ses çok pis gidiyor ha.
Lan burayı niye kazanıyoruz?
Abi harbiden tam bir işsizsin ha.
Vallahi işsizim ya.
Ege gel bir bak. Allah rızası için gel bir bak. <laughs> İşsizliğim bu kadar.
Mis gibi ev işte oğlum. Crafting her yer.
Dur abi şuralara da çiçek geçeyim.
Maden demiyorum bak.
Şekil oldu. Abi bak bakalım bir arkana.
Dur bir saniye.
Nasıl olmuş?
Ha. Oo.
Böyle buraya gül yaparız abi. Burayı. Bunun adı ne lan? Dur bakayım.
Şimdi biz bunların üstüne mi yaptıydık kapıyı?
Lilak diye şeymiş. Bir şeymiş.
Crafting'in üstüne kapı olur mu?
Olmaz.
O zaman buraya yaparız. Çok da iyi, çok da güzel oldu.
Abi 6 tane şey atsana bana bir odun.
Aha sıçtım. Oo odun iste.
Al abi çit kalmış bende 2 tane. Tamam abi yeter.
Çitlerimi sildim. Güzel olmadı mı ama?
Oldu oldu.
Ya tasarım ve ben. Bak şu bok gibi gözüken madeni. <laughs>
Abi güzel oldu hakikaten.
Yaparım bilirsin. Şunun üstünden şöyle. Hop. Nereye koydun lan onu? Kapıyı kapa oğlum. Sizin köyde kapı yok muydu?
Yalnız şura toprak güzel olmadı ya. Abi bana biraz daha odun versene.
Al son odunlarım bunlar.
Tamam. Bu artar zaten.
Hop.
İstersen tüm map'i crafting table yap.
Hop.
Abi aslında şuraları da yapsan iyi olur.
Sonra
O oraya olmaz. Lan şeyim, oha uçtum lan.
Al abi aha yağmur yağıyor.
Toggle don't fall diye bir şey var.
Oğlum odunum bitti ha.
Al abi kapı atacağım sana. Al.
Ne atıyor?
Bende de bir tane geldi bana.
Al abi odun da attım.
Kapı ne?
Ya
E kapıyı nereye koyacağız?
kırdım ya abi.
E nereye koyacağız?
Koy altına. Şey dur, cobblestone koy.
Nerede? Güzel oldu.
Tam böyle böyle şekil oldu ya.
Gel. Aynen böyle daha güzel olur.
Abi şu merdivenleri kırsana, basamakları. Biraz geriye attıralım. Sıkışık oldu. Şuraya koy abi.
Vay güzel.
Kaç lan oradan.
<laughs> Ege belediye çalışıyor oğlum.
<laughs> Sen belediye misin dayı?
Herkes senin gibi yatmıyor. <laughs>
<laughs>
Ne yaptım?
Yalnız hala yatak yok ya.
Oo. Oğlum mezarlık gibi oldu lan.
Dur dur abi aklıma bak bak.
<laughs> Mezarlık gibi oldu bu.
Şimdi bak. Abi aklıma bir şey geldi.
Ben
Bir dakika bak şuradan bir baksana bak güller var. Şurası mezarlık gibi. <laughs>
aşağı.
Adam zengin ya.
Abi nasıl oldu?
Bir de aşağısına da bir tasarım yapmak lazım.
Çok şekil oldu ha.
Ben dörtleri götür gitti dörtler. Dörtler yok artık.
Ha, oraya da mı koyacağız?
Of çok iyi oldu abi.
Aynen çok güzel oldu, çok güzel.
Kılıcımı attım ha.
Girişi yeter vallahi. Girişi yeter.
Girişi ben yaptım. Ayık ol.
Ev. Hadi lan girişi nereden yaptın?
Neresi?
Biz yarım saattir uğraşıyoruz burada.
Lan o giriş değil. Dörtleri ben yaptım lan.
Ulan craftingler çok güzel oldu ha.
Dört önemlidir.
Tüm map'i crafting yapsaydık keşke.
Harbiden ha.
Evet şimdi bakalım 55 dakika olmuş. Yuh.
2 bölüm çıkar.
Ne iki bölüm lan? 3-4 bölüm çıktı. 15 dakikadan koysak.
Abi 15 dakika koyma işte. Yarım saat.
Oğlum biz gene hızlı inemiyoruz ya.
O ben
Neden?
Geri geri daha hızlı iniyor ha.
Yok. Abi sprint at.
Kafa çarpıyor oğlum.
Bir daha kazarız o zaman bir dahaki bölüme.
Ya da bölümde değilken. Lan buraya ne oldu?
Cürkattı işte diyorum sonra neden
Oğlum cidden mezarlık gibi oldu. <laughs>
sonra.
Abi sonra buralardan herkesin birer odası olacak. Bu aralardan yapacağız bir şeyler.
Tam yavaş yavaş bitirelim mi ya da tam bir saat olunca mı?
Ama
Bitirelim bence.
Tamam.
bitirelim bitsin gitsin.
Evet. Nasıl kapanış yapayım? En iyisi yukarı çıkalım. Yukarısı çok güzel.
Aynen abi. Bir yukarıdan bir bizim seninle yaptığımız girişte bitiririz abi.
Bir dakika diyorum, bir dakika.
Ege'yi buraya sokmuyorsun. Başka giriş yapıyorsun.
Niye lan?
Ege gelme lan.
Gelin. <laughs> Öldürürüm hepinizi bak ha. Iron Sword'um var.
Bak bak bir iron yapmış.
Önümden çekilin.
Bir taraf yapmış.
Tamam bak şöyle güzel. Şöyle bir kapanış.
Dur abi şuraya da koyduk mu? Hop.
Ha, goy goy.
Hop şekil oldu. Al abi bunlar da senin olsun. Hadi Ege gel. F5 ile bitiriş yapalım artık.
Ya.
Evet.
Dur. Ah içine gireyim.
Kapanışı ben yapmayayım, açılışı ben yaptım. Ege kör müsün? Nereye bakıyorsun? Oğlum gene bana dayıyorlar.
<laughs>
Tek gözlü canavar.
Hadi.
Evet. Kim bitiriyor?
Herkes tam aldı. Ege vurma lan.
Evet. Kim bitiriyor?
3 kalp kaldı. Herkes. Ege Allah bin belanı versin.
<gasps> Aa.
Bitirmeyin bir dakika beni bekleyin. Abi burada iki tane de crafting varmış. Dur.
<laughs> Her yer.
Çarpmış şimdi.
Bunlar
Dur bitirmeyin. Bekleyin abi geliyorum.
Bol mu geldi?
Hop. Geldim abi.
Bol mu geldi? Vurmayın lan canım hadi.
Hadi abi iki tane zombi var arkanda.
Oha hepsi de troll.
<laughs>
Lan bizim okulda bir tane kız var, tamam mı? Aynı bunun burnu gibi böyle.
Hadi bitirelim artık.
bir dakika, tamam.
Evet bitsin.
Herkes alsın kılıcı eline.
Al.
Gelin altıma çökün.
Şeyini adını ne koyacaksınız?
Minecraft Survival.
Evet.
Serinin adını.
Ege biraz bana doğru yaklaş.
Aslan.
Yaklaş.
Abi sen çıkmışsın tepeye.
Yaklaş. Buraya doğru bakın.
Heh, baktım abi.
Benim. Ay tepeye çıkmayın lan.
<laughs>
Tamam bu tarafa doğru.
Abi aşağı in aşağı.
Ya bak buradan ev daha güzel güzel. Ha, Ege sen aşağı in.
Ay.
Şöyle abi sağ tık yap kılıcı. Heh. Of şekil olduk.
Ay, böyle iyi tamam.
Uf çok şekil olduk ha. Dur
Aynen ha.
Donum şekil önümden çekil.
bir dakika screenshot alacağım. Kapak şey resmi yapacağım. Serinin kapak resmi yaptım.
Ben de alacağım.
Tamam.
Ben de aldım tamam.
Hadi.
Gürkan abi bir daha dur. Heh.
Hadi bitirelim artık.
Tamam bitiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz.